Yine yağmur yağıyor ha. Ne zaman yağsa mürekkebin parmaklarımın arasında. Yine aklımdasın ha. Hiç şaşırmadım aslında. Ama hissedemiyorum artık. İçimden gelmiyor sana karşı bir şey yazmak. Yoksa kendimi mi kandırıyordum? Gerçi düşünmesem yazmazdım zaten. Neyse. Kendim miyim? Bu ben miyim? Hiç hissetmiyorum artık, biliyor musun gerçekten? Ne sana karşı bir aşk ne de sana karşı bir hüzün. Hayat mı? Zaten yarıda bıraktığın hayatı toparlamak da geçiyor ömrüm. Öyle değil mi? Tam üç yüz altmış beş gün bugün. Hep yarıda kalmış hayaller, ihtiyaçlar, umutlar, hepsi, hepsi yarıda kalmış. Ama sen, ama sen yarım değilsin. Sen yarım değildin. Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu lan bize? Artık, artık hiç, hiçbir şey eskisi gibi değil. Biliyor musun? Ben, ben o gece terli avuçlarımın içine bıraktığın yüzükten sonra arkamdan bakan kişi değilim artık. Değilim. Çok değişti her şey. Artık yolum senin seninle buraya kadarmış. Yakıp gittin dönüp bakmadan. Meğer buraya kadarmış aşk. Buraya kadarmış hikayemiz. Ha, yoksa hikaye mi demeliydim? Bu bir veda mektubu değil ha. Beni yanlış anlama sakın. Bu beni, bana olan aşkını, umudumu, umudumuzu toprağın altına attığın veda mektubum bu. Bu sana ilk mektubum. Hoşça kal. Beni yüzüstü kalbimden vuran kadın.